Beyim Fatma konakta değil.
Nasıl değil ya?
Bayram. Tamam hadi sen git artık. Kimse görmesin.
İyi son bir defa gel öpeyim de.
Ne yapıyorsun Bayram? Vallahi biri görecek ha.
Ya görsün, tüm dünya görsün. Görsün de sevda nasıl olurmuş anlasın.
Deli.
Sen delirttin beni.
İyi tamam hadi oyalanma yeter.
Yok sen git, ben bir gittiğini göreyim hadi.
İyi tamam.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yap-
Bacım arabaya bin.
Senin ne işin var burada?
Sevgili karım gecenin bu saatinde kimin yanından geliyor acaba?
Allah kahretmesin. Kaçtın değil mi?
Seni göremeyince, kokunu duyamayınca çok kötü olduğumu gördüler. Bana izin verdiler. Git karının hasretini dindir de gel dediler. Ben seni göremeyince yapamam Fatma. Benden kaçamayacağın gerçeğini kabullenmen gerekiyor Fatma. Sen bana aitsin. Benimsin. Başkasının değil. Sadece benim. Sen benim karımsın.
Ben senin karın falan değilim.
Bu gerçeği artık kabullenmen gerekiyor. Hoş. Yani kabullensen de, kabullenmesen de bir şey değişmeyecek. Sen benim karımsın.
Değilim. Değilim. Ben Bayram'ın oldum. Ben Bayram'ın helali oldum.
Yalan söylüyorsun. Doğru değil bu.
Doğru. Doğru. Ben Bayram'ın, Bayram da benim oldu. Biz birbirimizin olduk. Bundan sonra bize hiçbir şey yapamayacağım. Hatta sen, sen hapishaneden çıkana kadar ben Bayram'ın nikahlı karısı bile olmuş olurum. Bir daha bize karışma.